Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. C H P'li eski vekil Mehmet Sevigen, Kılıçdaroğlu bir diktatör. Değerli izleyenler, on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı ve Recep Tayyip Erdoğan ezici üstünlük zaferle ayrıldı. Kılıçdaroğlu istifa et çağrılarına kulak takmadı. Seçimlerden sonra parti yönetimini keyfi keyfine göre yeniden dizayn eden C H P Genel Başkanı'na diktatör yakıştırılmaları yapılmaya başlandı. Partinin önde gelen isimlerinden olan Mehmet Sevigen, Kılıçdaroğlu bana göre bir diktatör. İlk defa Kemal Bey zamanında grup başkan vekilleri atamayla geldi ifadelerini kullandı. Sevigen ilk defa C H P tarihinde iki yüz dört tane M Y K üyesi değişmiş. İlk defa Kemal Bey zamanında grup başkan vekilleri atamayla gelmiş. Sunarsınız milletvekillerine, milletvekillere oy verir, sizi seçer ama bu milletvekillerine bile sunmadı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.